Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Yılbaşına sayılı günler kala bir video daha çekmek istedim. Yakın gelecekte beni neler bekliyor diye kolektif adına niyet ederek videomu çekmek istedim arkadaşlar. Önce enerjinizle bakalım. Kolektifin enerjisi ne durumda? Evet arkadaşlar, genelde güzel çıktı. Öncelikle bereket kartımızla çıktı. Bu aralar böyle bir bolluğa, berekete kavuşmuş olabilirsiniz. Yaptığınız yatırımların veyahut da iş yerindeki çalışmalarınızın karşılığını aldığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani maddi anlamda gayet güzel enerjilerde görüyorum sizleri. Bilinçaltınızda bazı korkular var. Sezgileriniz çok güçlenmiş. Haberci rüyalar alıyor olabilirsiniz bu aralar böyle. Rüyanızda bir şeyler görüyorsunuzdur. Onlara dikkat edin, not alın. Yakın zaman sonra gerçekleşerek karşınıza çıktıklarını görebilirsiniz. Mesela bir gün içerisinde bir konuyla karşılaştınız. İçinizden yap veyahut da yapma ya da bu senin hakkında hayırlı ya da değil. Veyahut da yeni bir insanla tanıştınız, sezgileriniz onun iyi biri olduğunu, arkadaşlık etmeniz gerektiğini ya da tam tersi kötü biri olduğunu söyledi. Yani iç sesinize güvenin, iç sesinizin, sezgilerinizin çok güçlendiği bir süreçten geçiyorsunuz. Ama bilinçaltınızda da bazı konularla ilgili kuruntular, korkular olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman kart size diyor ki sezgilerini dinle. Karar veremiyorsan, korkuların varsa, kafanda bazı düşünceler var ise o zaman kalbinin sesini dinle, ona göre hareket et. İlahi sistem tarafından size bilgiler yüklendiği bir süreçtesiniz. Bazılarınızın, bakın bu taç çakra, tepe çakrası gelmiş. Yani bazılarınızın ilahi sistem tarafından mesajlar aldığı, dediğim gibi haberci rüyalar şeklinde olabilir. Yolda giderken önünüze bir tüy çıkabilir. Onların semboller eşliğinde mesajlar alıyor olabilirsiniz. Tüyün rengine göre farklı farklı mesajlar var biliyorsunuz arkadaşlar. Kitap okurken karşınıza bir cümle çıkabilir. Oradan size bir mesaj aktığını fark edebilirsiniz. Bu şekilde farkındalıklarınızın arttığı bir süreçten geçiyorsunuz.
Aşk anlamında da kalbinizi kıran durumlar olmuş olabilir. Aşka küstüğünüz, uzun zamandır ara verdiğiniz bir süreçteyseniz eğer artık kalp çakranızın şifalandığı ve yeni bir aşka hazır hale geldiğiniz bir duruma geçeceğinizi söylüyor kartlar. Hali hazırda ilişkisi olan arkadaşlar ise aralarındaki kırgınlıkları düzeltip partnerleriyle birlikte yine güzel bir ilişkiye devam edebilecekler. Kalplerini şifalandıracakları bir süreçten geçiyorlar. Evet, enerjiler gayet güzel. Aşk adına da, maddiyat adına da, hatta farkındalıklar ve sezgiler adına da güzel enerjiler içerisinde olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz sevgili kolektifim. Şimdi bakalım. Ne dedik? Yakın gelecekte beni neler bekliyor dedik. Ama öncelikle bir geçmişimize, şimdimize bakalım. Ondan sonra da yakın geleceğimize kolektif adına kartları seçiyorum. İki tane birden geldi. Şöyle alalım. Ve de gelecek, yakın gelecek kartlarımızı da seçelim. Evet. Oo. Merkez kartınız pek hoş çıkmadı arkadaşlar. Bakalım. Kolektifimiz aşk acısı çekiyor. Evet. Kolektif kolektif diye altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü bu açılımı ben izleyecek olan herkese niyet ederek yaptım. Pek çok kişiye de ulaştığı için hepinizin hikayesi aynı olmayabilir. Hepinize birebir uymayabilir. O yüzden kolektif diye sesleniyorum. Size uyan kısımlarını alın. Uymayanlarını bırakın arkadaşlar.
Evet, hepinizin hikayesi aynı değildir dediğim gibi. Merkezinde yani şu an acı çekiyorsunuz. Bir ihanet acısı var. Bakın psikolojik anlamda çok harap olmuş, içten içe. Enerji kartlarınız gayet güzel çıktı ama burada çok büyük bir acı çektiğiniz söyleniyor. Hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir darbe yemişsiniz. Zaten ne çıkmıştı? Kalp çakrası, bakayım şurada. Bunu da en alta koymuşum. Kalp çakrası şifalanmaya ihtiyacı vardı. Kalp kırılmış, yaralı ama sonunda da şifalandığı çıkmıştı enerjilerimizde. Bakalım şimdi, evet, bir ihanet, bir acı. Bu partneriniz, aklınızdaki kişi, platonik olarak bir şeyler besliyorsanız o da olabilir. Hepsine niyet edebilirsiniz, hepsini dinleyebilirsiniz. Aklınızda, kalbinizde olan insandan hiç beklemediğiniz bir darbe yemişsiniz, bir ihanet yemişsiniz arkadaşlar. Bu tabii hayatına bir başkasını alıp sizi bir başkasıyla aldatması olabileceği gibi size hiç beklemediğiniz böyle zayıf noktanızdan vurması, kötü sözler söylemesi, sahip çıkmaması ilişkiye veyahut da böyle ailesi, arkadaşları, akrabaları bu ilişkiye karşı ise size bir sürü söz verip sonra sizi ortada bırakması gibi durumlar olabilir. Hangisi sizin hikayenize uyuyorsa onu alın. Ve merkezde çok acı çektiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçten içe bu fiziksel olarak sizi psikolojik olarak her türlü etkilemiş. Bakalım şimdi geçmişten bakalım. Geçmişte böyle bu insan ikilemler yaşamış olabilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki insan. Bakın onu çok sevmişsiniz. Büyük bir aşk yaşamış olabilirsiniz bazılarınız, eğer belirli bir geçmişliğiniz, yaşanmışlığınız var ise. Ama bu insanın hayatında bir başkası daha olabilir. Dediğim gibi ya da ikili durumlar şöyle olabilir. Ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir, işiyle sizin aranızda kalmış olabilir ya da hayatında biri vardır, onunla sizin aranızda kalmış ve iki durumu da birlikte idare etmeye çalışan bir insan olabilir. Ve siz de diyorsunuz ki ben böyle bir duruma tahammül edemem, resti çektim ve ondan ayrıldım. İkili durumlar arasında gelgitli bir insanı hayatımda istemiyorum. Ondan ayrıldım ama ona da çok büyük bir bağımlılık çalıştırıyorum. Çok böyle aşktan da öte artık onunla yaşadığımız ilişki, ona duyduğum sevgi bağımlılık haline aldı. Her ne kadar bu ikili durumlardan ötürü kendisiyle fikir ayrılıklarımız var ise de kendisi bir türlü elini taşın altına koymuyor. Her şeyi uzaktan böyle geri çekilmiş bir vaziyette seyrediyor. Her şeyi benim yapmamı bekliyor. Bu durum çok canımı sıkıyor. Bu yüzden de oradan ayrılmayı tercih ettim. İlişkiden uzaklaştım ya da işte sen böyle elini taşın altına koymazsan, herhangi bir fedakarlıkta bulunmazsan ben bu ilişkiden giderim diye tehdit etmiş, rest çekmiş olabilirsiniz bazılarınız. Ama yine de bütün bunlara rağmen bu kişi umursamamış, kendini geriye çekmiş, sizin ondan beklediğiniz hiçbir şeyi size vermemiş arkadaşlar. Her ne kadar bağımlılık çalıştırıyor olsanız bile siz de bu ilişkiden gitmeyi tercih etmişsiniz.
Fakat içten içe de geçmişte onun gelip sizinle barışmasını da beklemişsiniz. Hatta bu gerçekte de olabilir. Yani sizin gittiğinizi gördükten sonra gelip sizinle barışma adına bir hamle yapmış olabilir bu insan. Veyahut da nasıl söyleyeyim, sürekli sizin karşınıza çıkmış, sizi stalklamış, siz de bunun farkına varmışsınız. Yani sen benden gittin ama ben hala buradayım, senin hayatındayım, senden vazgeçmiyorum gibi bir düşünce uyandırmış olabilir sizde. Siz de bir umut beklemişsiniz, gelsin barışalım, benim istediklerimi yapsın, bu ilişkide gerekli fedakarlıkta bulunsun, ikili durumlarda işte hayatında bir insan varsa onu bırakıp da gelsin, işini benim önüme koyuyorsa, ilişkimizin önüne işini koyuyorsa, işe daha çok değer veriyorsa onu bırakıp da gelsin, ilişkimizi bir numaraya çıkarsın hayatında. Veyahut da annesinin, babasının, akrabalarının sözlerine bakıyor, o yüzden kendini benden geri tutuyorsa artık bakmasın, sadece beni umursasın dediğiniz ve büyük bir umutla beklediğiniz süreçler olmuş. Ama bu kişi çok ağır kanlı. Toprak grubu burçlarından da olabilir. Boğa, Başak, Oğlak. Olmasa bile arkadaşlar çok ağır kanlı hareket eden, yani böyle bin tane düşünüp bir tane zorla adım atan, böyle sizin gibi hızlı hızlı şeyler yapmayan, çok bekleyen ve bu bekleyişiyle de insanı usandıran bir karaktere sahip olabilir. Dediğim gibi sizin istediklerinizi size vermemiş şu anki halde, günümüzde. Ama yine de şeytan kartı geldi. Tutkusal anlamda, cinsel anlamda birbirinizi özlüyor olabilirsiniz. Cinsel anlamda birbirinize bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Fakat hala bir fikir ayrılığı var. Hala karmaşa var. İçten içe birbirinize, iki tarafta birbirine bağlı olsa da, çünkü şeytan kartına bakın, hem erkek hem dişil birbirlerine bir şekilde bağlı. Aranızdaki ilişkinin toksik olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama birbirinizden kopamıyorsunuz. İki taraf da ayrı, birbirine sırtını dönmüş, uzaklaşmış, aynı fikirde buluşamıyor. Sürekli bir araya gelseniz de kavga halindesiniz. Şu an günümüzü anlatıyorum arkadaşlar. Geçmiş kısmını bitirdim. Yani bir türlü bir araya gelip uzlaşamıyorsunuz. Ama da aranızdaki bağ da kopmuyor. Kopmasını da istemiyorsunuz arkadaşlar. İsteseniz iki tarafta bağı kopartabilir. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kadın ve erkeğin boynuna takılı zincirler gevşek. Yani istiyorsanız o bağı çıkartıp atabilirsiniz ve birbirinizden tamamen kopabilirsiniz. Ama iki taraf da bunu istemiyor. Kopmak istemiyor, bir araya gelmek istiyor ama buna rağmen de kimse fikir anlamında uzlaşmaya yanaşmıyor. Herkes benim dediğim olsun, benim dediğim olsun diye direttiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Siz de diretiyorsunuz, karşı taraf da diretiyor.
Evet, bu yüzden de acı çektiğiniz bir şey var arkadaşlar ve diyorsunuz ki tamam ben artık gittim. Bu ilişkiden gittim çünkü istediğimi alamıyorum. Şu an gündemdeki niyetiniz bu. Ne kadar bağımlılık çalıştırsanız da diyorsunuz ki ben istediğim sevgiyi alamıyorum ya. Sanki karda, ayazda kalmış gibi üşüyorum, yalnızım. Bu insan bana benim istediklerimi vermiyor. Benim istediğim şekilde gelmiyor. Hiçbir fedakarlıkta bulunmak istemiyor. Her şeyi benden bekliyor ve ben bu ilişkiyi bu şekilde devam ettirmek istemiyorum. Ayazda kalmış gibi üşüyorum. Sevgiye ihtiyacım var, şefkate, ilgiye ihtiyacım var ve karşımdaki insan bunları benden esirgiyor. Eğer o benim istediklerimi vermezse ben de bu ilişkiyi onun istediği şekilde devam ettirmeyi kabul edemem. Prensiplerimden ödün veremem. Zaten yeterince fedakarlık yaptım. O zaman bunu tamamen bitiriyorum. Bu ilişkiyi mezara gömüyorum dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın ağzınız diyor ki tamam bitirdim. Benim için bu ilişki bitti. Bunu mezara gömdüm çünkü bu insan bana istediklerimi vermiyor. Ama kalbinizde diyor ki tamam kalbim kırık. İstediğimi alamıyorum ama ondan da kopmuyorum. Bir şekilde gözüm arkamda bekliyorum ki gelsin. Uzlaşalım desin. Artık inadı bıraksın. Bana istediklerimi versin. Benden vazgeçmesin. Bunu da bekler bir vaziyettesiniz arkadaşlar şu anki enerjilerde. Peki şimdi yakın gelecekte beni neler bekliyor dedik. Ona bakalım. Yakın gelecekte arkadaşlar. Bakın siz tam bu ilişki bitti artık diyorsunuz. Bıraktım artık diyorsunuz. Bu karşı tarafta olabilir. Ben onu kaybetmek istemiyorum diyor. Yani ben bu ilişkiyi tekrar ayağa kaldırmalıyım. Bir çözüm arayışı içerisindesiniz yakın gelecekte. Karşı taraf ya da siz bu ilişkiyi tekrar canlandırmak adına bir çözüm arayışı içerisindesiniz. Böyle bir fırsat var mı? Tabii ki de var. Bakın kartın önündeki 3 tane kupa dökülmüş ama arkada ayakta kalan 2 kupa var. Yani bu ilişki için yakın gelecekte ikinci bir şans olacak. Belki siz bir çözüm üreteceksiniz. Belki bazılarınızın partneri bir çözüm üretecek. Ama bu ilişkiyi tekrar kurtarmak adına ikinci bir şans var. İki tarafta çünkü bittiği için üzgün. Ama bir çözüm yolu bulunacak arkadaşlar yakın gelecekte. Siz bu çözüm yolunu bu kart partnerinizin bulacağını söylüyor. Bakın siz azize modundasınız, baş rahibe. Yani diyorsunuz ki ben elimden gelenin her şeyi yaptım. Bende çareler tükendi. Artık yapacak bir şeyim de yok. Atacak bir adımım da yok. Her şey karşı tarafın elinde. Bu ilişkiye çözüm bulacaksa, yeniden canlandıracaksa o yapabilir. Ben şu an bekleme sürecindeyim. Kendi hayatıma bakıyorum. Kendi yoluma bakıyorum. Belki bazılarınız internet üzerinden çalışıyor olabilir. Yazarlık yapıyor olabilirsiniz. Bir şeyler yazıyorsunuz, bir şeyler üretiyorsunuz. Kendi paranızı kendiniz kazanıyorsunuz. Bolluk, bereket içerisindesiniz. Sadece bekleme modundasınız, alıcı moddasınız.
Ama partneriniz de bakın uzak mesafeleri yakın edecek. Yani ne yapacak? Artık direksiyonun başına kendisi geçmiş. O da benim adımı atmam lazım, bu ilişkiyi benim kurtarmam lazım diye durumun farkına varmış. Geç de olsa uyanmış arkadaşlar ve her şeyi, hayatında bulunan her şeyi geride bırakacak ve size gelecek. Kendini affettirmek için, yeniden barışmak için. Bakın arabanın üzerinde bavullar var. Eğer bu insan sizden uzak bir yerdeyse, aranızda yol mesafesi varsa, şehir olabilir, ülke mesafesi olabilir, eşyalarını toplayıp öyle gelecek. Eğer başka biriyle birlikte aynı evde yaşıyorsa, eşi olabilir, ailesiyle yaşıyor olabilir. Eşyalarını toplayıp orayı terk edip her şeyi arkasında bırakıp size gelecek arkadaşlar. Artık bu ilişkinin direksiyonu benim ellerimde. Sen hiçbir şey yapma, ben geleceğim. Tekrar bir araya geleceğiz. Çözüm yolunu buldum diyerek gelecek size arkadaşlar. Araba kartı bize yedili vadeleri gösterir. Normal tarot destesinde numarası 7'dir. 7 aynı zamanda kapı sayısıdır. Yani size bir sürü kapı açılacak. Önünüze bu ilişkinin tekrar düzelmesi adına yeni fırsatlar çıkacak. Ya da yedili vadelerde işte bazılarınız için 7 gün, 7 hafta olabilir. 7 ay demek istemiyorum. Saat 7 olabilir, 17 olabilir. Ne zaman kavuşmanız kaderinizde yazıldıysa, biz burada kartlarda okuyoruz tabii ki de, kaderde ne yazıldıysa her zaman için o. Vakit olarak tam şu gün diye belirtemeyeceğim ama yedili vadeler gözüküyor. Bu insan size gelecek, hem de her şeyi, aranızdaki engel olan, bir araya gelmenize engel olan durumlar her neyse hepsini geride bırakarak gelecek arkadaşlar. Yakın vade diye niyet ettik zaten. En yakın süreyi niyet alarak dinleyin siz de. Sonrasında ne olacak? Bakın, tutkuyla gelecek. Artık asasını eline almış. Size karşı çok büyük bir özlem duruyor. Cinsel olarak da size karşı çok büyük tutku duyuyor bu insan. Hem de sizi seviyor. Hiç beklemediğiniz bir anda harekete gelip geçecek. Sonrasında birleşme, romantizm, aşkın tekrar canlanması var arkadaşlar. Zaten aşk ağırlıklı gelmişti açılımımız. Enerji kartlarında da çıktığı üzere tekrar gösteriyorum. Kalbiniz yara almış, ihanetle acı çekmişsiniz. Kalp çakranız şifalanacak ve tekrar sevdiğiniz insanla bir araya gelip kavuşacaksınız arkadaşlar. Size yakın gelecekte geçmişten gelen partnerinizle bir araya gelmek ve kavuşmak görünüyor. Yeni bir partner görünmüyor. Onu söyleyeyim beni dinleyen arkadaşlar için arkadaşlar.
Burada tekrar bir araya geleceksiniz. Onun barışma teklifini kabul edeceksiniz gözüküyor. Tabii ki bu seçenek her zaman kartlarda böyle çıktı ama her zaman için size ait. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Bu insan sizin için hayatında büyük bir değişikliğe gidecek. Aranızdaki bütün engellere son verecek. Hayatında fazlalık olan, sizinle arasına engel olan insanları, durumları çıkarıp öyle gelecek ve artık ona güveneceğiniz bir sürece geçeceksiniz. Peki tavsiye kartlarından da bir tane alalım. Beni dinleyen kolektifim için kartlar bize ne tavsiye ediyor bir bakalım. Değişim rüzgarı. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Değişim rüzgarı çıktı. Yusufçuk kart simgesiyle birlikte arkadaşlar. Yani sizin için şifalanma zamanı, hayatınızın kökten değişme zamanı. Aklınızdaki insan size geldiği zaman size anlatacakları olacak tabii ki. Neden ayrıldınız, neden kalbinizi kırdı, işte neden hızlı hızlı adımlarla gelemedi, sizi uzun süre bekletti. O zaman diyor onun anlattıklarına farklı bir bakış açısıyla bakmayı deneyin. Tamam, kızgınsınız, öfkelisiniz, ayrı kaldığınız için. Ama farklı bir bakış açısıyla baktığınız zaman bu ilişkide tekrar sağlam bir birliktelik kurabileceksiniz. Zaten 13 sayısı 3 1 de 4 eder. Sağlam, elle tutulur, güvenilir bir ilişkiniz olacak arkadaşlar. Bir kart daha çekmek istiyorum. İçimden öyle geldi, hissettim. Bakalım. Evet. Orada Yusufçuk çıkmıştı. Buradakinin adı bakayım ne bilmiyorum. Bilgelerin eş zamanlılıkları. Yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar tesadüf değil. Her şey planlı. Evet, ne demiştim? Yine enerji kartlarında haberci rüyalar görüyor olabilirsiniz. Ondan sonra bir kitabı açtığınızda onun cümlesi size bir mesaj veriyor olabilir. Dinlediğiniz bir şarkının sözlerinden bir mesaj alıyor olabilirsiniz. Etrafınıza büyük bir farkındalıkla dikkatli bir biçimde bakın. Size zaten bu işin yoluna girdiğine dair evren tarafından, Allah tarafından mesajlar iletilecek. Her şey bir plan dahilinde oluyor. Ayrıldıysanız da, ihanete uğradıysanız da bunlar olması gerektiği için oldu. Tabii biz insan aklımızda bunu kabul etmek istemiyoruz. Çünkü canımız yandı. Partnerimize bu yüzden çok kızgınız. Neden böyle yaptın, suçlu sensin diye. Ama Allah yazdı ve oldu. Çünkü olması gerekiyordu. Belki karşı taraf çok çocuktu. Olgunlaşması için, sizin kıymetinizi, aşkınızın kıymetini bilmesi için böyle bir süreçten geçmesi gerekiyordu. Belki de sizin de bir insana bağımlı olarak hareket etmeyip kendi özünüze, kendi değerinizi bilmeniz, kendi yolunuzda tek başınıza, kimseden destek almadan, yanınıza bir partneriniz olmadan yürüyebileceğinizi anlamanız, idrak etmeniz için böyle bir süreçten geçmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar.
Bu konuda alacağınız mesajlarla zaten siz de zaten gidişatın nasıl olduğunun farkına varacaksınız. Hayatınızda büyük değişimler olduğunun farkına varacaksınız ve artık olgunlaşıp bilgeleşmiş bir halde olacaksınız. Ve her şeyin de bir plan dahilinde olduğunun olgunluğuna erişeceksiniz arkadaşlar. Eğer böyle acılar geçtiyse herkesin hayatından farklı farklı acılar geçiyor. Onun bize acıya değil de bu acının, yaşadığımız olumsuzlukların bizim hayatımıza ne tecrübeler kattığına odaklanır isek o zaman acımızı bir nebze de olsa hafifletip olaylara farklı bakış açılarından bakmayı görebiliriz arkadaşlar. Biliyorum söylenildiği kadar kolay değil, çok zor ama bunu yapabileceğimize inanıyorum. Evet arkadaşlar, yakın gelecekte sizlere geçmişten gelen ayrıldığınız bir partnerinizle, bazılarınız için platonik de olabilir, çok büyük bir biçimde tekrar bir araya gelmeyi, kavuşma, aranızdaki aşkın yeniden canlanması bekliyor. Çok güzel çıktı kartlarımız. Büyük acıların ardından verilen müjdeleri açıkladı bizlere. Bütünün ve sizlerin en yüksek hayrına hepinize şifa olsun. Umarım istediğiniz mesajları alabilmişsinizdir. Umarım bu okumayla bir nebze de olsa yüreğinize su serpebilmişimdir arkadaşlar. Evet, bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.